Merhaba canlar, Nermin Eker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. Bugün etten kelle paça yapacağım. Etle yapmayacağım da şey kelleden yapmayacağım da et kaynattım parça parça, ondan yapacağım. Gene sosunu ayarlayayım dedim. Şimdi etimi önceden kaynattım güzel. Tabağa alayım ben bunu. Hani kelle güzel olur, ağır olur e, kelle, kelle paça. Dedim bu sefer biraz hafifleştirelim dedim. E, etten yapayım dedim. Şöyle etleri düdüklüden alayım. Doğrayayım böyle iri iri. Bıçak alayım ben. Hı, şöyle doğrayalım parça etimizi. Etten de çok lezzetli olur. Hı, şöyle şöyle e, doğrayayım. Geri tabağa çevireyim ki daha suyunu koymadım ocağa. Kendiliğinde zaten bölünüyor fazla erittiğim için düdüklüde. Şöyle doğramı hiç gelmedi. Kendiliğinde dağıldı. Hı, şöyle şöyle açalım. Dana etini kullanıyorum. Ama bayağı melhem gibi pişirdim ben bunu. Şöyle bir tabak. Şimdi suyunu tenceremize alalım. Doğrayayım dedim de et bayağı dağıldı. Suyunu koyayım ben bu tencereye. Biraz üzerine su ilave edeyim. Salçalı, sarımsaklı yapalım güzel. Bunu da ocağa alayım. Kaynasın. Elimi yıkayayım ben. Kışın günü de güzel olur. Şöyle biraz salça ekleyelim. Karışık domates biber karışımı salçamız var. Biraz ondan koyalım.
Hemen hemen bir kaşık kadarı koyacağım. Şöyle. Yazdan çektim. Yine samırsağım var benim. Şöyle kutuya koyduydum güzel. Şöyle. Çektim, yağladım, tuzladım. Çok güzel. Lazım olduğu zaman şöyle bir kaşık alıyorum. Yumuşak baksana. Fazla da sert değil. Bakarsanız. Heh, bunu da şöyle iki çay kaşığı, bir çay kaşığı daha koyalım. Şöyle. Bu kaynasın. Ağzını da kapatayım. Yanına biraz da burgul pilavı yapacağım. Ben şehriyem koydum güzel. Şöyle kavrulsun. Pirinç yapacaktım. Dedim ağır olur bayağı. Kelle paçadan burgullu olsun dedim. Kavrulsun. Şöyle burgulumuzu da yine yapalım. Bu da kaynasın. Etini koyalım buna. Şehriyemiz kavruldu. İçine burgulu koyalım. Onu da biraz kavuralım. Etini de yavaş yavaş koyayım da şey olsun bu. Kıvam birbirine geçsin. Şöyle boşaltayım etini de. Hı, şöyle boşaltalım. Bunu da karıştırayım. Kapatayım ağzını. Bu biraz soğusun, suyunu öyle koyacağım. Her zamanki yaptığım gibi.
Biraz da salata yaparım yanına. Güzel gider. Bulgurumun tekrar altını açayım, biraz soğudu. Suyunu ilave edeyim ben. Şöyle biraz koyalım. Bir parmak burgulun üstüne gelecek şekilde. Heh, yeter bu. Şöyle karıştıralım. Biraz da tuzunu atalım. Şöyle biraz da tuzunu atalım. Şöyle. Az daha koyayım. Tamam, yeter. Biraz da sarı yağdan alalım. Biraz da bundan koyalım. Bu çok güzel lezzet verir. Olmazsa arkadaki ocağa alayım ben bunu. Çünkü küçük ocakta oldu. Burgul pilavı ağır pişmez. Şöyle tek elimle kaldırayım. Tamam, bu da orada pişsin. Ağzını kapatayım. Pişsin bu. Bu da kaynıyor güzel. Şöyle bakalım. Hı, şöyle kaynasın. Tam kıvama gelsin. Kışın günü çok güzel gider bu. Ağzını kapatayım. Pişsin bu. Biraz da yemeklerime karabiber koyayım, güzel tat versin. Hı, bunun ağzını kapatayım. Buna da koyalım biraz kelle paçamıza. Yemeklerim pişinceye kadar ben de güzel yeşilliğimi doğru şey yaptım, temizledim, ettim. Salatamı da yapayım. Şöyle doğrayayım. Bu arada da kandiliniz mübarek olsun. Rabbim her zaman bu yıllara, bu günlere çıkartmayı nasip etsin. Şöyle kırmızı lahanalardan başlayalım.
Yorumda kardeşimizin bir tanesi doğrama taktamı söylemiş. Çok güzel demiş. Allah razı olsun. Antep'te hep böyle. Yani elde doğran, doğrayamayız. Taktada. Daha kolay olur. Çoğu yerde ama elleriyle doğrarlar. Bizim Antep'te de taktasız olmaz. Şöyle yeşilli bol bir salata yapayım. Şöyle alayım yavaş yavaş. Tamam. Virüsten kurtulmadan bu sefer de e, savaş çıktı. Allah vere de bizim Türkiye'ye ulaşmaya. Virüs belası dedik, bu sefer savaş çıktı bize. Rabbim onlara da yardım etsin. Kışın günü kimseye açıkta aç açıkta koymasın. Yalnız bir tane domates doğrayacağım. Çünkü domates sağlıklı olmuyor. Yine de bir tane bulunsun dedim içinde. Bir tane de havuç doğrayalım. Şöyle turpun yarısını Tabağa dileceğim. Yarısını da salatama doğrayacağım. Bu da güzel tat veriyor. Şöyle ince ince kıyalım. Şuradan buradan derken salatayı çoğalttık. Hı, salatamız da hazır. Turpumuzu da dilelim. Hı, bu da hazır. Bunları kaldırayım ben. Ben yemeklerime bakayım. Altını kısayım, biraz daha pişsin. Biraz yine karabiber koyacağım ben buna. Hı, şöyle koyalım. Hani bir de sarı yağ konduğu için daha lezzetli olur bu. Kelle paçamıza biraz da limon tuzu atalım. Şimdi sumak koysam rengini döndürür. Rengin dönmesini istemiyorum. Biraz limon tuzu koyalım. Eşki tadı da gelsin.
Salatayı güzel doğradım. Malzemesini de koydum. Biraz tuz attım. Biraz biber koydum. Toz biber. Limon sıktım. Sirke koydum. Yağ koydum. Yine bu arada Antep turşumuzu da koydum. Turşu çok güzel gider bunun yanında. Pilavımız da suyunu çekti. Şöyle dibinden böyle karıştıralım. Şöyle cazırdarsa dibi sulu bırakmazsanız çok güzel tat verir. Ağzını kapatalım. Altını da söndürelim artık. Buna da bakalım biz. Kıvamı gayet güzel. Hani kimisi kelle sevmiyor ya, kelle paça o yüzden yapmazlar. Ama bu etten de çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yani kışın günü. Bunun da altını kapatayım. Bu da artık oldu. Karabiber koymuştum zaten. Bizim yemeklerimiz hazır, güzel. Bizlere afiyet olsun. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımızda kalın. Ee, abone olmayı unutmayın diyelim.